Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Supermarket Simulator serimize kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geçen bölümü izlediyseniz geçen bölüm bayağı bir depoda uğraşmıştık. Yani bütün bölüm neredeyse depoda geçmişti. Bakalım bölüm başımıza neler gelecek. Bölüm neler olacak ben de bilmiyorum. Bölüm içinde göreceğiz ne yapacaklarımızı. Umarım güzel keyifli bir video olur arkadaşlar. Size şimdiden keyifli seyirler. Haydi bakalım. Biz şimdi bölüm dışında arkadaşlar şurada birkaç tane alınacak malzeme vardı. Onları eklemiştik. Ve tabi ödenecek faturalar da vardı. Aynen faturaydı. Krediyi ödemiştik çünkü. Faturamız vardı. O faturamızı da bir öderiz. Ondan sonra eksiklerimizi alırız. Şimdi müşteriler bir yavaş yavaş gelsin. Zaten raflarımız güzel bir şekilde yerlerindeler arkadaşlar. Yani malzemelerimiz var. Şimdi onun dışında bu bölüm yeni bir ürün açmak istiyorum artık arkadaşlar. Hani yeni bir ürüne geçeriz diye düşünüyorum. Hani bak şunu açabiliriz. 1100 dolar. Parası da önemli değil. Olmadı yeni bir kredi çekeriz. Krediden işlerimizi toparlarız. Ama bu bölüm kesinlikle yeni ürün açacağım artık. Çünkü bayağıdan beri açmak istiyorum, açamadım. Yerimiz var zaten. O yönden sıkıntımız olmaz. Ödeyelim bir şunu. Yani bugün atlattıktan sonra yarın büyük ihtimal arkadaşlar yeni ürünümüzü açarız. Bu bölüm, bugün daha doğrusu şu an raflarımızı bir depomuzu bir doldurmaya çalışalım. Lan, hareket nerede? Burada. Depomuzu doldurduktan sonra arkadaşlar güne son veririz, bakarız. Paramız çok mu kötü? Hemen bir kredi çekeriz. Yeni ürünlerimizi açarız, düzenleriz falan. Öyle devam ederiz. Şimdi müşteriler yavaş yavaş bir gelsin bakalım. Ondan sonra paramız olduktan sonra hemen siparişimizi verip yerleştirmelerimizi de yaparız. Oradan da devam ederiz. Bakalım şu 300 dolar bir yapayım hemencecik. Zaten hızlı bir şekilde alışveriş yapıyorlar. Bayağı bir malzeme aldıkları için para çabuk kasıyoruz artık ya. Hemen bir 300 dolar olsun bakalım bir. Tamam arkadaşlar, paramızı yaptık hemencecik. Hemen hızlı satışlarla. Tamam. Buraya yine bir kule oluşturduk. Bu arada Allah'tan arkadaşlar bu arabalar bu şeylere çarpmıyor. Çarpsa var ya sıkıntı çekeceğiz. Bir de onlarla uğraşacağız. Zaten içinden geçiyorlar direkt. Şimdi devam edelim. Ürünlerimizi buralarda bayağı bir eksik vardı. Şunları yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar ürünlerimizi bir türlü toplayamıyoruz ya. O kadar çok çabuk alıyorlar ki. Adamlar yetişemiyoruz. Artıcı. Şuraya koyduk. Arkaya da koyalım. Tamam. Bak peçetelerimiz mesela yine bitmiş. Her zamanki gibi. Peçeteler sıkıntı. Bir rafı tamamlayamadan diğer raf bir gidiyor var ya. Hiçbir şey de yapamıyor. Spagetti şuradaydı ya sanki. Aynen. Şuradaymış. Olmadı arkadaşlar. Şunu yapacağız. 5000'lik bir kredimizi bir çekeceğiz. Tamam mı? Bütün ürünlerimizi bir daha bir tekrar almaya çalışacağız. En azından bu arka raflar. Ön raflar hadi gene biraz iyi de diyemiyorum. Gene kötüymüş bu arada. <laughs> Bayağı alınmış gene ya. Bir türlü toplayamıyoruz arkadaşlar kendimizi. Neyse şu sıkıntıları bir yerleştirelim. Bunlar daha problemli çünkü şu an. Tamam. Şimdi bak ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela şunlar bitmiş ya. Tuz, yoğurt. Tuz bak çok az kalmış. Tuz, yoğurt. Şu an bu üsttekiler.
Ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ne yapsak? Arkadan mı başlasak? Yani en alttan mı başlasak dizmeye? Arkadaşlar. Neyse 2-2 alsak bunlardan. Tamam mı? 2 al bir kardeşim. 4 566. Şu dörtlü yumurtadan da alacağız bir tane. Hemencik bir paramız olsun. Hadi bakayım. Tamam, paramızı topladık. Bundan alalım. 2 tane bundan alırız. Sonraya doğru. Güzel. Bunları bir dizelim bakalım. Bak bu da bitmiş. Ulan amma çabuk bitiyorsunuz yahu. Arkadaşlar dükkana yetişemiyoruz. Supermarket bayağı büyüdü ya. Müşterilerimiz bayağı bir arttı. Neredeydi? Ha, arkadaymış. Ne diyorum, neredeydi bu? Allah Allah, bunların hepsini yerleştirelim güzelce. Tamam. Şu neydi? Bak bu da bitmişti galiba. Aynen. Arkada varmış da. Ön taraflar bitmiş. Oğlum bunlar da şeyli almıyorlar ki ya. Eşit. Eşit bölüm böyle bir oradan bir buradan alın da yetsin. Arkadaşlar ya. Tamam. Devam. Bak bugünü kararttık. Bugün yine bitireceğiz birazdan. Daha, yok lan daha varmış. Hava erken karardı ya. Hava aynen erken kararmış. Neyse şu ürünlerimiz bitti. Paramız da yavaş yavaş birikiyor gene. Yeni siparişleri veririz. Arkadan başlamıştık zaten. Tamam bunları verdik. Ondan sonracığıma bundan vermeyeceğim. Şu an çok pahalı arkadaşlar. Bundan 2 tane. Artıcı vermeyeceğim. Şundan 2 tane. 2 tane. 2 tane. Tamam 10 tane yaptı zaten. Hemen şunları bir verelim. Tamam. Şimdi bunlardan bir ekleyelim hızlıca. Paramız yetmez ama olsun, ekleyelim biz. Tamam. Hatta biz arkadaşlar zaten biz kredi çekeceğiz değil mi? Çek krediyi kardeşim. Hızlı hızlı şu işlerimizi bir halledelim. Kek. En son kek almışız şu kekten. 2, 2. Hepsini al kardeşim. Tamam. Böyle fullleyelim. Yoksa bizim işimiz rahat edemeyiz biz. Ürünleri bir alalım. Tamam. Zaten bunlar çok para yapmayacak. Ondan sonra günümüz bittikten sonra bunları bir yerleştirelim. Rahatlayalım. Bir daha hani ürünü aldığımızda yeni ürünlerimize birazcık zaman ayırırız. Bundan sonra bunlara bakarız tekrar. Bak böyle böyle arkadaşlar. Tamam, şurayı da bir aldık mı? Fullleyeceğiz. Tamam 10. Tamam bayağı da paramız kaldı. Yarın içinde sıkıntı yapmayız. Daha zaten müşteri gelecek. Bunu yine daha da fazla çoğaltırız. Hemencik bir depoyu <laughs> bir fullleyelim arkadaşlar. Hızlıca ben buraları bir dizeyim. Böyle bir şekilde günümüzü böyle atlatalım. Bak unlar full değil mi? Unlar full. Çok iyi. Tamam, un kutumuz burada kalsın. Bu ne? Kek. Kekler neredeydi? Kekler. Burada da un var lan. Buradaki un ne alaka?
Buraya un dizmişler lan. Arkadaşlar. Hem de iki kutu. Allah Allah. Yanlışlıkla buraya biz bir şey mi koyduk da bunu dizdi buraya? Enayiler. Daha burada çünkü un bayağı varmış. Neyse şunları şuraya dizelim. Toplu olsun bari. Her ürünleri böyle üst üste koyalım, aynı ürünleri. Kafamızda karışmaz böylelikle. Sonra şu mısır gevreğinden koy. Bak diğeri yine bitmiş ya. Gezmesi neredeydi? Bu da değil. Heh, şurada arkasına mı koyalım bunu? Oo, arkası full. Tamam bak bunu fulllemişiz ha. Bu güzel. Diğer undan. Bu da mı var? Hepsi. Tamam, bu yokmuş. Güzel. Devam. Sütümüz şurada bir yerdeydi. Sütümüz de varmış. Bunlar ilk ürünler ya. İlk ürünleri fulllemiştik zaten. Bir de son ürünler lazım aslında. Şimdi onlar da altta büyük ihtimal. O yüzden yavaş yavaş sıra sıra almamız lazım. Şeker nerede lan? Şekeri bulamıyorum. Şeker. Şeker nerede? Heh, şekeri bulduk. Şekeri bulmak da zormuş. Şimdi bu. Tamam. Heh, bu unu tamamladık. Bir daha büyük ihtimal un gelmez. Basmane pirinçler. Bunları şuraya koy. Tamam. Bunlardan da bayağı bir alacağız ya. Onlar bayağı bir yer kaplıyor. Yani yer alıyor daha doğrusu. Bu mısır gevrekleri. Oo bak bu mısır gevreklerini de fullledik. Güzel. Güzel. Burasını da hallettik. Şimdi bunun bir sırası. Oo bak almışlar tekrar bundan. Bunu da fullledim zannettim ama yok arkadaşlar, almışlar bundan da gene. Şekerimiz. Şekerimiz güzel. Ekmek galiba yerimiz kalmamış. Aa, yerimiz varmış hala. Güzel. Tamam, günü de bitirdik galiba. Çünkü müşteri bitmiş. Eğer bitirdiysek gündüz bir yapalım. Bulunmayan ürün 3 tane mi? Ne bulunmadı lan? Fıstık ezmesi, şekerleme. Zaten tahmin ettiğimiz gibi. Ezmesi, şekerleme. Bir şey daha vardı, onu göremedim. 5.40 fıstık ezmesi, şekerleme. Şekerleme de buydu galiba. Oo, bu da 6.10 yap. Bir de bir şey daha düşmüştü. O neydi? Ona bir bakalım bir. Arkadaşlar onu tam göremedim çünkü. Neredesin? Heh, yumurta. Yumurtaymış. Yumurtayı da bir düşürelim. Acaba dörtlü yumurta da düşmüş mü? Yok, bu değil. O zaman diğer yumurta sadece düşmüş. Aynen. 3.85 bunu da yaptık mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar zaten daha günü başlatmadığımız için ben hızlıca şunları bir dizeyim. Bu arada peçete çok fazla alacağım. Peçete çünkü hiç yetmiyor ya. Böyle böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Ben hemen hızlıca şuralara bir dizeyim. Bu kadar gene sıkıcı olmasın. Ondan sonra yeni ürün alırken devam ederiz zaten. Evet arkadaşlar, depomuzu bayağı bir doldurduk yine. Yani paramızın yettiği kadarıyla. Çünkü hepsini harcamadık. Birkaç tane daha bir şey alacağız. Bak sadece bir artıcı alırız. Bak onu görmemişim.
Onun dışında çoğu malzemeyi doldurduk. Dediğimiz gibi zaten bu raf bayağı bir dolu arkadaşlar. Buralarımız, ürünlerimiz full dolu. Her şeyi bizim çalışanlar halletti hepsini arkadaşlar. Dediğim gibi artıcı alayım. Hatta artıcıdan da 2 tane almak istiyorum. Artıcı nerede? Bir tane. Bu tablet ne kadar var tabletten? Bayağıdan beri almıyoruz da. Tablet. Oo, tablet gene güzelmiş ya. Tabletten bir tane alalım biz ya. Yani işimiz garantiye alalım arkadaşlar. Bol bol kalsın bundan da. Çünkü bir kutuda baktım 3 tane mi ne var? Sıkıntı yaşamayalım. Tamam, şu artıcıları da bir koyalım. Peçetelerden zaten ikişer tane, hatta diğer rafa da koydum. 3 kutu falan var peçetemizde. Tamam. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yeni ürünümüzü bir açalım bakalım. Yeni ürünler neymiş? Onu da bir görelim. Bütün faturaları ödedim bu arada. Ürün lisansı. Haydi bakalım. 3, 4, 5, 6 tane ürün açıldı. Şimdi bu ürünler nerelere koyulacak arkadaşlar? Bak onlara bakalım. Buzdolabı, dondurucu, dondurucu, dondurucu. 3 tane dondurucu lazım. Tamam mı? Şimdi dondurucular ne kadar? 1, 2, 3. Oo, bizim para yetmiyor. Biz çok harcamışız bu arada. Dondurucu. Tamam. 2 tane buzdolabı. Değil mi? Yok, bir tane buzdolabıymış. Bir tane buzdolabı. Çok iyi. Tamam. Başka bakalım kardeşim. Başka ne istiyorsun? 3 tane dondurucu aldık. Bir tane buzdolabı aldık. Raf. Bir tane de raf yeterli değil mi? Aynen, bir tane de raf. Şu an çok sıkıntı yaşayacağız ama yapacak bir şey yok. Bir tane raf. 1600. Hadi bakalım arkadaşlar, ne yapacağız şimdi? 750 bundan çeksek bile yetmez. 1600. O zaman bak, birer tane bir dondurucu alalım. Kaç tane dondurucu demişiz? Bunlardan hepsinden birer tane alalım bir, tamam mı? 802 para yaptı. Bunlardan bir alalım. 802. Şunları bir yerleştirelim ilk önce bir. Bu ne, dolap değil mi? Yani parça parça artık yapacağız arkadaşlar, olmadı. Şunu şöyle bir yap. Tamam. Heh. Oraya yerleştirdik. Dondurucular nasılmış? Dondurucuları da şöyle ortaya koysak. Şöyle koyalım ya yine. Aynen, arkalı önlü. Yine raf gibi. Tamam. Böyle kalsın. Diğeri. Aa, bu raf mı? Tamam. Dur bakalım. Bakın arkadaşlar. En azından şimdilik. Şunu bir şöyle yap. Şunu da şöyle bir yapalım. Yine her zamanki sistem. Tamam. Şunu da şöyle bir yaptık mı? Tamam. Buralardan en azından geçeriz. Şimdi şu ürünleri bir siparişini verelim. Paramız umarım yeter hepsine. Paraları, maliyetleri çok fazla değil gibi. Şu hariç karışık pizza çok pahalıymış. Hepsinden birer tane versek para yeter mi? 128. Hadi yet. 242. Çok iyi yetti. Tamam. Kredi çekmek zorunda kalmayacağız. En azından arkadaşlar bunlar bize bir günlüğüne bir yetse yeterli olur. Ha bak, bunlar buraymış. Tamam, 4 tane. Oo. Bunlardan hemen bu dolabı olur büyük ihtimal.
İkili ikili değil mi bunlar? Çok iyi. Tamam tamam. Aa, bir tane daha dondurucu lazım o zaman. Arkadaşlar. Veya riske atacağız. Diyeceğiz ki daha sonra getirirsin diyeceğiz. Ne yapacağız onu bilmiyorum arkadaşlar. Ona bakacağız. Bu da buraya olur büyük ihtimal. Aynen. Tamam. Ben bu kadar para tutacağını bilseydim, yani bu kadar çok şey alacağımızı, bunlar büyük ihtimal buraya olur. Hiç şey yapmazdım bu arada arkadaşlar. Ben birazcık daha sabrederdim. Sabrederdim diyorum. Biraz daha az ürün alırdım. En azından işimizi tam garantiye sokardık. Bu sıkıntı oldu. Bunlardan bir yerleştirelim. Bunlar da margarindir herhalde. Evet, tamam. Bu dediğim gibi. Bu buraydı zaten. Tamam. Bir tane daha dondurucuya ihtiyacımız var. Sıkıntı. Neyse. Şunların bir fiyatlarını verelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O üründen artık alınmayacak bir süre. 5 60 yapalım. Şunu 5 50 yapalım. Tamamdır. Şu ikisini bakalım bunun ne kadarmış. Oğlum çok ucuzmuş lan. Hem çok pahalı arkadaşlar hem çok ucuz ya. Yani alırken çok pahalı, satarken çok ucuz. 5 50 yap bunu da. Bu neymiş? Bu arada bu pahalı olsun. 9.80 yap. Bu neymiş? Bu ne kadarmış margarin? Bunu da 3 yap. Tamam. Bir tek işte dediğim gibi bu kaldı arkadaşlar. Mısır. Bunu da hemen bir buzdolabı aldığımız zaman dediğim gibi birazcık sıkıntı çekeceğiz ama yapacak bir şey yok. Dondurucu aldığımız zaman 400 dolar. Hemen yerleştiririz bunu da. Tamam. Şimdilik. Ama yeni ürünlerimiz güzel oldu ya. Bu arada bayağı güzellermiş ürünlerde. Güzel gözüküyorlar yani. Geldi mi direkt ekleyeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Telaşa da gerek yok. Halledeceğiz. Şimdi çayımızın şurası bitmiş. Şurayı bir dolduralım. Tamam. Güzel. Gelin bakayım. Yavaş yavaş gelin yeni ürünler. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Hızlıca satışlarımızı bir yapalım. 400 dolar yaptık mı? Hemencecik işe devam. Bu arada risk atmayıp kredi mi çekseydik arkadaşlar? 400 dolar sonuçta. Zaten 750 doların ödemesi çok az. Aynen. Biz bak. Tamam, günü açtık en azından da olsun. Risk atmayalım. Alalım bunu. Tamam mı? Arkadaşlar. İşimize bakalım. Şu şeyleri, patatesler. Ekle hemen. Tamam. Ah, tamam, kutu da doldu bari. Güzel. Şunu hemen fiyatını da verelim. 6.40 yapalım. Tamam. Aynen. Riske atmayalım. Aynen. Paramız çoğaldı mı zaten direkt kredilerimizi de kapatırız. En azından hiç riske de girmeyiz. Şunu şöyle koysak çok kapı dibi olur mu? Veya şöyle mi koyalım?
Sanki şöyle koymak daha iyi gibi. Aynen. Şöyle koymak daha iyi gibi arkadaşlar. Tamam. Böyle şuradan geçilir zaten. Okey. Böyle daha iyi. Şimdi bu burada kalsın. Hatta bu niye burada kalıyor ki? Ben koy kardeşim bunu buraya. Yeni ürünler al iyi bakayım. Burada bizim depo rafımız boşuna mı var arkadaşlar? Şimdi bu yeni ürünlerden bir tur daha alırız. Aynen bak bu yeni ürünlerden bir tur alalım. Zaten diğer ürünlerimizin sıkıntısı yok. Yeni ürünlerden bir tur al. Tamam. 6 tane ürün değil mi? Tamam. 242 dolar. Güzel. Şunu bir tane bırakmak şartıyla, çünkü yerini belli edelim depoda da. Tamam, şunu şuraya koy. Bu neydi? Tavuk. Tavuklar bir tur daha alıyor mu? Ha, almışlar. Sadece 4 tane oluyor tavuklar. Tavuklar çok az oluyormuş ya. Neyse yapacak bir şey yok ona. Bu ne? Pizza. Pizzayı şuraya ekle. Bu neydi? Patatesler. Patatesi şuraya ekle. Bu bak depo rafımız kalmadı bu şeylerden dolayı. Neyse şu peçeteler, ağartıcılar gidince arkadaşlar buraya eklemelerimizi yaparız. Daha var değil mi peçeteler? Dur bakayım. Ha, arkaya ekleyebiliyoruz. Arkaya ekleyelim şimdilik. Aynen öyle. Arkasına ekleyelim. Ya, bunları da bu arada buraya bir ekleyelim. Burada da hani gözüksünler. Burada pizza var. Burada nerede? Bu mandalina gibi bir şey. Mandalina mı bu? Adı ne? Mısır gibi patatesmiş. <laughs> Patates çorbası. Bundan 2 tane alacağım ya. Bundan lazım. Bu çabuk gidiyor çünkü. Bunu şuraya koy. Yerine şuraya koy. Tamam. Okey. Tamamdır arkadaşlar. Bak patates alırız. Yeni ürünlerden yine alalım ya. Tazeleyelim. Aynen. İkişer tane. Alabildiğimiz kadar. 808 tane yani. Bundan bir tane daha alsak tamam alıyoruz. Okey. Alamıyormuş. Ulan 3 dolarla alamıyoruz ya. Heh, tamam şu an aldık. Bunlardan da bir ikişer tane. Tamam şu yeni ürünlerimizi bir tazeleyelim. Şunları çıkaralım şuraya. Tamam şunlar kalmasın şurada. Bunlar bize fazlalık çünkü. Koy lan şunu. Heh. Bunlar bitti mi oraya tekrar tazeleriz. Şimdi bu ürünler kocaman olduğu için bir de çok da şey yerde de kaplıyorlar ha arkadaşlar. Mesela tavuk. Tavuğu buraya koy. Tamam bu ne? Pizza. Pizzaları buraya koy. Ha bak pizza rafı fullendi. Güzel. Mısır gevreğiydi galiba bu da. Bu neredeydi? Bu. Heh buradaydı bu da. Bekleyelim. Arkasına koymamıştık ya, bulamadık onu. Bu buradaydı ama varmış onun da. Devam. Mısır gevreği. Tekrar şuraya koy. Mısır gevrekleri bayağı yer kaplıyormuş ha. Bu arada patates kızartması da buradaydı galiba değil mi? Yok buradaymış ya. Orada patates kızartmasıyla orada başka bir şey var. O da bu muydu? Yok bu da değil. Lan bundan kaç tane aldık? Margarinmiş o.
Margarin, ha, margarinler küçük olduğu için tamam, oradalar margarinler. Gördük onları. Margarinler bayağı küçük ama içinde çok var. Bu arada. Margarinlerden bayağı bir ürün var. Şunu da şuraya ekle, tamam. Bak margarin ve bu mısır gevreğinden alabiliriz birkaç tane. Margarin çünkü çok az yer kapladığı için margarin ve iki tane de mısır gevreği alsak yeterli olur bence. Böyle böyle paraları da kasalım. Paraya çok ihtiyacımız var çünkü bu aralar. Çünkü bayağı bir kredi çektik arkadaşlar. Kredi batağına düştük gene. Her zamanki gibi. Şimdi margarinleri bir yerleştirelim. Hepsini üçer tane olsa yeterli. Zaten dediğim gibi bunlar bayağı bir gidecek bize. Bu margarinler. Margarinlerden çok var çünkü. Bir kutudan da çok fazla gittiği için bunlar bayağı yeter. Şimdi bunlar peçeteler, artıcılar falan hepsi yerinde mi? Yerinde. Tamam. Çok şükür ürünlerimiz, malzemelerimiz var. Sıkıntımız yok. Tavuk var mı? Tavuk da var. Şey de var. Patates de var. Ha, patates bak bir tanesi bitmiş. Bunu ekleyelim o zaman. Tamam. Kırmızı bir yakalım. Bugün bayağı bir para kasmamız lazım. Çünkü yarın çok ödememiz var arkadaşlar. Kredilerden zaten toplam dur bakayım ne kadar var. Bak. Burada nerede yazıyor ya günlük ödemeler? Anladığım 42 şuraya baksanız kullanılan kredi. Toplam borç 10.000 dolar falan var. Faturalar. Faturalar zaten o kadar mühim bir şey değil. Hani çok fazla gelmiyorlar. Faturalardan bir sıkıntımız olmaz. Bu arada 25 seviye, 26. seviyeye doğru gidiyoruz. Güzel. Bak şu patates kızartmasını aslında bir tur daha yapabiliriz ya buraya. Değil mi? Yok. Bak ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Pizzaları biz buraya dizelim. Tavukları buraya koyalım. Aynen öyle. Pizzaları oraya dizelim. Al şuradan bir pizzayı. Pizzalar. Şuraya bir diz. Lan getirdi koydu lan. Ulan. Fulledi mi bunu? Ulan iki tanecik kaldı ya. Pizzalar şuradaydı değil mi? Az, az olan var mı içinde? Hadi bakayım toplayabileceğim mi oğlum? Heh, topladın. Çok iyi. Şunun etiketini kaldır. Şunun etiketini hızlıca bir kaldıralım. Heh, tamam. Tamam. Heh, tamam. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Orada tavuk lazım çünkü. Tavuk çok bitiyor. Tamam. Güzel. Hatta iki tanecik kalmış bile. Gerek yok. Şu an 6 tane var zaten. Patates. Patatesimiz ne durumda? Patates de varmış. Şunu şöyle kalsın. Tamam, 665 dolar güzel. Güzel para. Kolalar alınan var mı buralardan? Buralardan un filan yani. Bir tane var mı kardeşim? Hiçbir şey yok. Tamam. Hepsinden var. Çok şükür var. Sütümüz de var. Okey.
Bayağı bir satışımız oldu ya arkadaşlar. Bak bu yeni ürünlerden de çok aldılar ha. Tamam, hepsi tıkırında. Güzel. Çok iyi. Yani şu an çok iyi gidiyor. Raf almayacağız. Raf tamam zaten. Bir tane dondurucu buna gitti zaten. Bir tane daha dondurucu almamız lazım. Hani sadece iki tane dondurucu almamız lazım değil mi? Evet. Sadece iki tane dondurucu. Bundan sonra en azından düzenimiz tamam olacak. Okey. Şimdi ama bak bu düzeni, dükkanı da birazcık büyütmemiz lazım bu arada arkadaşlar. Bu dükkan büyütmek ne kadar yapıyormuş? Ona bakalım. Bunu büyük ihtimal diğer bölümde arkadaşlar büyütmeye uğraşacağız. 2600 dolar. Bayağı bir yapıyor. Süreler çok fazla çünkü alışveriş de yapmamam lazım aslında. Para biriktirmemiz lazım. Çok çünkü kredimiz var. Kredileri kapattıktan sonra direkt zaten dükkanı da büyütürüz. Bu raflar aslında arkadaşlar dondurucu aslında bir süre daha idare ederiz bence böyle. Hani ürünlerimiz zaten buralara bayağı bir sığdığı için 12 tane 16 tane filan. Bak bu raf da aynı şekilde. Bence bir süre yeter bize arkadaşlar. Margarinler zaten sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Margarin bayağı bir var arkadaşlar. Zaten bayağı bir de alıyor. Ondan dolayı dondurucu bir süre almayız. İlk ne yaparız? Yerimizi büyütürüz. İlk aynen yerimizi büyütürüz. Ondan sonra ne yaparız? Yavaş yavaş hani dondurucularımızı, raflarımızı falan tekrar tekrar yeni yeni almaya çalışırız açıkçası. Çünkü ilerleyen zamanlarda arkadaşlar peçetelerden şey yapmayı düşünüyorum. Komple bir raf. Artıcılara gerek yok. Artıcılar zaten yeterli olur. Ama peçeteler garanti yapmam lazım. Çünkü onlar çok azalıyorlar ya. Bunlardan bayağı bir lazım. Günümüzü bir atlatalım bakalım. Pahalı bulunan ürün. Çok iyi. Bir tane bak pahalı bulunan bir ürün varmış. Tamam. Bulaşık makinesi tableti ve kek. Bunları bir düşürelim. 19.40 yapalım. Bulaşık makinesi ve kek. Hangi kek acaba? Budur büyük ihtimal ya. O. Burada çünkü bunlar bazıları kek olarak geçiyor da hep çoğu yani. Hangisi olduğunu... Ah, bak mesela bu. 5.40 yapalım bunu da. Tamam. Güzel. Bu bölümde güzel. Ödemelerimizi yapalım. Bakalım paramız yetecek mi? Şu en çok da bankaya ihtiyaç ödeme yapmamız lazım tabi. Bakın mesela bu 600-700 dolar falan neredeyse ödemelerimizi yaptık. Bayağı bir sıkıntı. Neyse, o ödemeler sıkıntı olacak bize ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yavaş yavaş halledeceğiz. İşe alımlarda seviyemiz kaç? 26. seviye olmuş. Lisanslarımız bir süre arkadaşlar ürün almayacağız. Çünkü yerimiz de kalmadı. Ama en yakın bir zamanda yani diğer bölüm büyük ihtimal bunu yaparız. Alanımızı büyütürüz. Ondan sonracığıma şeylerimizi alırız. Dondurucularımızı falan yani yeni düzenimizi böyle güzel bir şekilde ayarlamaya çalışırız. O artıcı ne alakalı lan burada?
Dur bakayım. Ha, bunlar buralarda dolu ondan, tamam anladım. Güzel. Ama bu depo görevlileri var ya, efsane bir şey arkadaşlar ya. Çok iyi çalışıyorlar. Sağ olsunlar, bize çok yardımcı oluyorlar yani. Spagettiyi koyalım. Arkada bitmiş mi nasıl arkadaki de? Ha yok, arkada iki kutu varmış daha. Tamam, çok iyi. Şunu şöyle koy kardeşim. Şurada kalsın. Tamamdır. Ürünlerimiz mükemmel. Yerlerimiz de güzel. Arkadaşlar bu bölüm yeni ürünlerimizi de açtık. Güzel oldu yani. Dondurucu bölümüne geçtik artık. Güzel. Yavaş yavaş işlerimizi böyle büyütüyoruz. Daha zaten yolun neredeyse çeyreğindeyiz. Yani daha bayağı bir gelişmemiz lazım. Güzel de ben bölüm çok keyif aldım arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Eğer beğendiyseniz beğenme ve yorum yapmayı unutmayın sizden ricam. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.